Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Emirgym kanalına hoş geldiniz. Bugün yine Engin'le beraberiz. Bu seferki araba tam tesisat. Bak görüyorsunuz. Arkada ses sistemi var. Varex var. Air var. Yani var ya, bu Corsa bu arada.
T R'de tek bir yedi D T I.
bir yedi. Motoru oynanmamış, temiz kalmış nadide parçalardan biri. Ee, onun dışında sadece egzoz yazılımı var.
Egzoz ve egzoz yazılımı var. Onun haricinde farklı bir yazılım yok.
Onun dışında bir şey yok. Hop.
Arabanın yürümesi için bir yazılım yok.
Bu arada hoparlör dönüyor falan, şekilli mi ışıklı mı ışıklı. Çok hoşuma gitti benim yani.
Bagajda elinizi sokacak yer yok arkadaşlar.
<laughs> Bagajda yer yok ama aynen. İşin kötü yanı o.
Serseriden serseri aile arabası değil.
Şimdi yine ne yapıyoruz? Bir araba buluşmasına gidiyoruz. Almışız makineyi. Bir öncekinde boş bir Corsa'mız vardı. Sadece kara dumanlıydı.
Bak bu da oraya gidiyor.
Ana işte bak, durun şunu da göstereceğim. Bakın bu öndeki de Turbo Corolla. Bu da e, şeyde buluşmada fars, farsız farsız bir Corsa, ya Corsa diyorum, Corolla ama deli dehşet yani, harbi çok iyi gidiyor.
Eski videoyu izleyenler görmüştür bunu zaten. Corolla. Şu an stoğa çevirmiş arabayı.
Şu, şu an şu an böyle sakin gittiğine bakmayın.
Cadde malı.
Şu an sakin. Bizim arabanın içi de bu şekilde bak. Aydınlatmaları kes. Biz ne yapacağız? Gideceğiz. Bu arada buluşma yine kimin? Turko.
Turko Tuning.
Turko, Turko Tuning'in. Yine oraya gideceğiz. Ondan sonra bir arabaları göreceğiz. Ondan sonra bu sefer bak. Bu sefer harbiden altımızda yani şey yok. Geçen geçenkinde şey vardı.
Güzel bir makine. Aynen. Yine Corsa vardı ama stoktu.
Yine Corsa vardı ama sadece stoklu kara duman vardı bir.
Yazılımda kara duman vardı başka.
Ama bunda ses sistemi var. Air var. Ondan sonra ne bile bileyim böyle ışıklı mışıklı bir şeyler var.
Varex var.
Varex var. Bir de Varex'in sıkıntılı yanı kumandası yok.
Kapanmıyor Varex arkadaşlar.
Kapanmıyor yani, Allah korusun bizi <laughs> komple bizi Allah korusun bir polis görse yani direkt araba iptal.
Komple düz boru. İnşallah videoyu bitirebiliriz.
Aynen, inşallah video çekene kadar hiçbir sorun çıkmaz. Zaten nereye gidiyoruz? Oksijene gidiyoruz değil mi?
Oksijen seksen altıya gidiyoruz.
Oksijen seksen altıda tüm makineler orada. Şimdi biz de tıyır tıyır oraya gidiyoruz.
Aracı gaz vermeden kullanıyoruz arkadaşlar çünkü çok bağırıyor.
Vallahi çok bağırıyor. Biz otobanda ama bir inleteceksin. Otoban, <laughs> otobanda bir tedavi.
Otobanda bir evet, göreceğiz.
Hadi.
Özledik arkadaşlar.
Evet, şimdi geldik mekana. Burada Mercedesler. Şu bizim Volkswagen S iki bin. Ondan sonra yüklü makineler böyle yavaş yavaş. Arkada da bir sürü makine var. Şimdi e, gişelerin yanına gideceğiz. Gişelerin yanından da millet bir toparlansın. Herkes bir gelsin. Ondan sonra şimdi sakince tatlı tatlı basacağız öyle e, keyifli yani, şey yapmayacağız. E, dost, dostlarla beraber kimseyi sıkıştırmadan yavaş yavaş gideceğiz şimdi. Şöyle.
Oksijen çok küçük olduğu için arkadaşlar arabalar sığmadı. Çok fazla araba katıldığı için gişelere geçeceğiz.
Şekillere bak ya. Bu nasıl bir kullanış kardeşim?
Abi bakın bu araba böyle kullanılıyor.
<laughs> Herkes tatlı tatlı gidiyor. Nereye gideceğiz acaba şu anda ya valla. Tatlı tatlı basacağız şimdi. Camları da kapatalım. Hava bu arada niyeyse bu kadar soğuk yani. Bayağı soğuk.
Maalesef.
Ulan içeride de hiç ışık yok. Sen bile gözükmüyorsun. <laughs> Bak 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 bak. Dar, nasıl darlıyor, nasıl darlıyor.
Babam da darlayacak şimdi.
Bas bas, burada basacaksın. Egzozu ver burada. Oy oy. Geldik şimdi. Gördüğünüz gibi makineler bu şekilde abi. Aga sen de çek istediğin yere. Bu tarafa da çekebilirsin. Bence buraya çek aga. Makinelerin hepsi dizili burada. Engin kardeşimiz <laughs> burada park yeteneğini konuşturuyor. Evet arkadaşlar, şimdi biz geldik. E, arabaların hepsi böyle boydan boya dizildi. Biz şimdi burada e, arabaların ben hepsini tek tek çekeceğim. Makineleri göstereceğim. Ondan sonra bizim araba da zaten eğirli meyirli. Ondan sonra minik bir tanıtım. Sonra belki Gemlik'e gideceğiz. Öyle de bir durum var. İşte bizim favori aracımız otuz dört V U M. Bunun bizde zaten videosu vardı. Şöyle daha genişten alayım. Burada bir F R'ımız var. Coil'li muhtemelen. Çünkü bu arabaları air takmaya kıyamaz insan ya. Burada bir basığımız var. Jantı kes.
Yine bir tampon ekli ee, Opel'imiz var. Jantlar yine şekil. Burada bir Peugeot'umuz var. Plakalar da yani hepsi mükemmel plaka. Bildiğin şu an oyuncakçıdayız. Bakın jantlara bak. Şu janta bak, şu janta bak. Hepsi mükemmel jantlı. İşte bir tane Cupra. Ay. Zaten bu Turco Tuning'in etiketi var camında. Efsane güzel bir Cupra var burada. Ondan sonra yine bir basık. Basık mı? Aynen basık bir Clio'muz var. Ondan sonra Coupe Mercedes'imiz var burada. B H S plaka. Bu da coil'li muhtemelen. Burada ona bak yere ne kadar yakın. Yere ne kadar yakın yani. Tam basmış güzel. Burada bir Megane Coupe var. Eski kasa. Burada bizim Cuç. Çiçek paket. Arkada ışığı, ışığı ışığı var. Burada bir üç kup var. Ve B M W'nin bence en iyi araçlarından biri bu ya. Yani gerçekten ismini duyurmak için her türlü güzel duruyor. üç otuz beş yan takmış falan. M tamponlu mükemmel. Burada bir beş kasamız var. Ee, ondan sonra burada bir F R'ımız var. Ay plakayı kes. F otuz plakalı B M W'miz var. Burada e, Skoda'mız var. Yine güzel güzel araçlar dizilmiş. Burada da bir e, Civic'imiz var. Type R. Şöyle göstereyim. Plaka zaten camda. Burada bir Scirocco'muz var. Burada da yine yüklü bir e, Polo'muz var. Şöyle göstereyim. Tüm arabaları çektim zaten. Şimdi yavaştan şeye geçeceğiz. Şurada da bir Togg var. Engin de orada story çekiyor. Bizim şu şey kopacak diye biz burayı bantladık bu arada. Yolda çünkü Air buraya tam oturuyor. Oturunca bak şeklinde yapıyor Engin kardeşim. Yapma şöyle ya. Bak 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 bak.
Ne yapalım kardeşim?
Bas abicim bas. Bas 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 bas. Oh arkayı da bas. on numara. Cüc plaka.
T R'de tek kardeşim. Bulamazsın. üç yüz hayırlı olsun.
<laughs> üç yüze ilanda. Aldım diyene hayırlı olsun.
iki doksan lan.
iki doksana bak.
Videodan geleni iki doksan.
<laughs> Şimdi de eve dönüş vakti geldi. Eve dönüyoruz. Baktık onlar bayağı durunca bizim canımız sıkıldı. Hem de hava da soğuk. Öyle olunca mecbur eve gideceğiz. Şimdi şey tarafından U atacağız, tekrar otobandan devam edeceğiz.
Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu gibi içerikler için e, abone olun. Takipte kalın. Biliyorum uzun bir süre video atmadım. Tekrar videolara yavaştan başlayacağım. Daha bir sürü makine çekeceğiz. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
İyi geceler arkadaşlar.
Allah'a emanet. Polis amcalardan. Beşinci viteste bağırmaması için.
Şu an beşinci viteste elli ile gidiyoruz, siz düşünün arkadaşlar.
<laughs> Ulan şu kumanda niye yok kardeşim?
Harbi kötü.
Vallahi paket alıyorduk ya.
Gece kötü bitiyordu arkadaşlar.
Kadın da şey dedi ya.
Altıma sıçtım bu arada.
<laughs>